Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde Polyline çizim komutunu inceleyeceğiz. AutoCAD'de çizimlerimizi line'la yaparız genel olarak. Line komutuyla herhangi bir şekil çizelim. Boyutları önemsiz. Örneğin çizdiğimiz bu şekil aslında bir bütün olmasına karşılık seçerken her bir doğru parçası birbirinden ayrıdır. Bu parçaları tek tek seçerek aktif hale getiririz. Ya da tamamını bir kutucuk içine alarak bu şekilde seçebiliriz. Line'dan farklı olarak aynı çizimi yapmamızı sağlayan diğer bir komut da polyline'dır. Polyline'ı üst panelimizde bulunan butona tıklayarak aktif hale getirebiliriz. Ya da komut satırına P L Enter yazarak komutumuz aktif hale gelir. Tekrar biraz önceki çizimimizin aynısını çizmeye çalışalım. Şu şekilde. Çizmiş olduğumuz bu şekilde line'dan farklı olarak seçeceğimiz herhangi bir nokta tüm doğruları seçmemizi sağlar. Doğal olarak da bu işlem bizim yapacak olduğumuz taşıma ya da kopyalama gibi etkenlerde işimizi kolaylaştırır. Örneğin M Enter yaptığımızda polyline çizmiş olduğumuz bir şekli kolaylıkla taşıyabiliyorken line'la çizmiş olduğumuz şekli tek tek seçmemiz gerekecek. Bu şekilde ya da bu şekilde. Ondan sonra nesneyi seçip herhangi bir noktasından taşıyacağız. Bu gibi zorluklar doğurabiliyor. Tabi yerine göre değişkenlik gösterse de iki durumu da çizimlerimizde kullanıyoruz. Ayrıca polyline yapılan çizimlerde P L Enter diyelim hemen. Herhangi bir noktadan başladığımız çizimlerde çizim çizimi sonlandırmadan altta gözüken, alttaki komut satırında gözüken arc butonuna tıklayarak, yani yay şeklinde çizimler de yapabiliyoruz. Örneğin yüz otuz santimetre çapında bir yay çizdik. Burada da iki yüz santimetre çapında bir yay çizip tekrar yüz otuz santimetre çapındaki yayı çizip ee, şeklimizi devam ettirebiliriz. Şu anda hala şeklimiz yay çiziminde aktif olarak kaldı. Yay çizimini kapatıp normal düz çizgiye geçerken yine komut satırındaki altta bulunan sekmelerdeki line komutuna basıp ya da L enter yaparak komutumuzu tekrar düz çizgi haline getirebiliriz.
Ve bu şekilde kapatabiliriz. Çizmiş olduğumuz bu şekil polyline'la çizildiği için herhangi bir noktasından tıklamamız karşısında şeklin tamamı seçilecektir ve kolaylıkla taşıma ve kopyalama işlemleri yapılabilecektir.